Türkiye'de bugün yaşadığımız sorunların ana kaynağını Cumhuriyet'in demokratikleşmemesi oluşturmakta.
Emine Ayna, B D P'nin Demokratik Özgür Kadın Hareketi'nin beşinci olağan kongresi için Diyarbakır İl binasındaydı.
Çünkü Cumhuriyeti
Sözleri de hayli sertti.
bugün A K P açılım adı altında sözde askeri vesayetten işte orduya karşı mücadele ettiğini söyleyerek ya da bugün en güncel konu olduğu için söylüyorum, Ergenekon ya da bu kozmik arama vesaire adı altında özel harp dairesine girerek sözde askeri vesayetle mücadele ettiğini söylüyor. Ama yaptığı şey mevcut olan zihniyeti koruyarak mevcut olan sistemin üzerindeki askeri vesayeti kaldırıp, yani askeri vesayetteki cumhuriyeti A K P vesayetindeki cumhuriyete dönüştürme telaşıdır.
Ayna'nın hedefinde iktidar vardı. İktidara ve açılım sürecine son K C K operasyonları üzerinden de yüklendi.
Daha bugüne kadar eline silah almamış insanların bile demokratik siyaset alanında farklı sesler çıkarmasına tahammül gösterilememiştir. Ve bunun adı ne yazık ki açılım oldu.